Ya konuşmaları böyle bunların. Bunları bilmeyenler... Yani aslında bir yeni bir dünya savaşı mı? Ee, bu... ha, bakın o savaşta bu defa bunlar yer almadan oldur, yaptıracaklar o işi. Teksas'ta oturacak, Bağdat'ı bombalayacak. Bilmem nerede oturacak, Londra'dan bilmem nereyi vuracak. Buradan oraya ya da Müslüman'ı Müslüman'a kırdırtacak. Anlatabiliyor muyum? Afrikalı'yı eee ıı, Araplara kırdıtacak. Arap İran'a bir nükleer bomba atma ihtimali ve İran'ın buna karşılık verme imkanı. O o şimdilik değil. Bunun bu savaşın çıkma tarihi ezoterik açıdan ve enigmatik çağ itibariyle ben size söyleyebilirim. Ne de ama bir dakika bu hipotetik bana göre. Hı hı. Bana göre hipotetik çıkması gereken onların belirlediği tarihi söylüyorum. Aydın Altındal'ın kendi fantezi dünyasından komplosundan söylemiyorum. 2021'dir. 2021 25 arasında bu olayın gerçekleşmesi. 3. Dünya Savaşı. Ama dediğim gibi bu Bir savaş şey mi? yani Negitto'daki meşhur Aynen. İşte onlar o bekledikleri Mecidiye Savaşı diye dedikleri hadise 2021'de. Ama onun öncesinde Bombalamalar, sabotajlar... Bu Antikrist'in anti savaşı aslında yani Deccal'e karşı de, verilen savaş, de, savaş ay, işte O, o. Ama başlangıç tarihi bunun benim bildiğim şekliyle söylüyorum 2021'dir. 25'te de bitecektir. 25 yılından sonra da ne İslamiyet'in büyük ölçüde ağırlığı kalsın diyorlar. Müslüman diye birileri kalsın ama İslamiyet'in ağırlığı kalmasın, sayısal üstünlüğü kalmasın ama bu tarafta da Katolik Kilisesi kalmasın dedikleri budur. Peki nihayetinde o zaman yani Süleyman Mabedi'ni yapıp orada bir yeni ay, bir Yahudi krallığı ya. kurmaya mı gider bu işin sonu mudur? Yani ay, bütün örgütlerin büyük, amacı büyük, nihai amacı bu mudur? E, büyük. Ve dünyayı büyük, oradan yönetmek midir? Büyük, büyük. Büyük İsrail projesi. Değil mi? Adamların bayrağında bile iki tane mavi çizgi var. Nedir onlar? Dicle ile Fırat. 2025 yılından itibaren yalnız Amerika değil, bütün gezegen bu büyük kuvvetin koruması ve yönetimi altına girecektir.